Merhabalar herkese. Ben Nurgül Düzenli. YouTube Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 9-15 Ocak haftasının astrolojik geçişlerini anlatıyor olacağım. Tüm detayları anlatıyorum arkadaşlar. Önce açılarıyla birlikte anlatıyorum. Genel yorum. Daha sonra burç bazında size olabilecek etkileri aktarmaya çalışıyorum. Bunu dinlerken hem kendi burcunuz, yani güneş burcunuz, hem yükselen burcunuz, hem ay burcunuzu dinlemeniz çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü aslında bizim için eğer ki çok önemli bir yorum varsa bu bizim doğum haritamıza göre şekillenecektir. Yani özel bir gündeminiz varsa, aradığınız cevaplar varsa veya bir sorunun içinde boğuşuyorsanız harita danışmanlığı almanız sizin için çok daha faydalı olacaktır. Ama buradaki amacımız her hafta biraz daha sizlerin yoluna ışık olabilmek adına detaylı bir şekilde anlatımlar yapmaktayım. Evet, haftanın detaylarına geçmeden önce iki tane duyurum var. Bunu size aktarmak istiyorum arkadaşlar. 22 Ocak tarihinde Adana'dayım, kitap fuarındayım. Hem söyleşi yapacağım hem de kitabımı imzalayacağım. Eğer Adana'da yaşıyorsanız bu fuara sizleri bekliyorum. Diğer önemli duyurum ise 30 Ocak tarihinde online temel seviye astroloji eğitimim başlıyor. Biliyorsunuz ki eğitimlerimi devamlı vermekteyim, dönemsel olarak açmaktayım. 2023 yılının ilk temel seviye eğitimini 30 Ocak'ta başlatacağım. Eğitimlerim bol uygulamalıdır arkadaşlar. Müfredatımız çok zengindir. Öğrencinin de söz sahibi olduğu, birçok ödev yaptığı bir sistemimiz vardır. Bu eğitimde eğer ki benimle yer almak istiyorsanız, benimle ilerlemek istiyorsanız iletişim bilgilerinden tarafıma ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi haftanın detaylarına geçiş yapalım. Aslında yeni ay haftasındayız arkadaşlar. Yeni ay döngüsünde olacağız. Ancak yeni ay 21 Ocak'ta gerçekleşecek, yani cumartesi günü gerçekleşecek. Ama hafta genelindeki etki yeni ay ile ilgili olmayacak. O yüzden bunun detaylarını önce hafta ortasında neler var bir ona bakmak gerekiyor. Hafta ortasındaki en önemli geçiş bence Merkür Retrosu'nun bitiyor olması. Biliyorsunuz ki Mars Retrosu'nu geride bıraktık arkadaşlar ve şimdi de Merkür Retrosu'nu geride bırakacağız. Yani hep diyorum aslında, videolarımda da söyledim. 2023 yılına böyle tam başlamış gibi hissedemedik. Bazı şeyler soru işareti şeklinde ilerledi. Şimdi 2023 yılında artık böyle bu 21 Ocak'taki yeni ay ile birlikte daha net bir şekilde önümüzü görmeye başlıyor olacağız. Bu haftanın etkilerine baktığımızda genel olarak Ay Akrep Burcu'nda başlıyoruz pazartesi gününe. Yani aslında bir taraftan derinliği olan konular, para, ekonomik konular, iş konuları odağımızda olacak. Merkür Retrosu 18 Ocak'ta bitiyor olacak. Merkür Retrosu biterken durağan etkiler öncesinde ve sonrasında biraz sinir, stres ve gerginlik yaratabiliyor ve hatta enerjinin daha yoğun olduğu zamanlar olabiliyor. Elektronik sorunlar olabiliyor ve Merkür de aynı zamanda bu hafta Mars'la bir 150'lik açı yapacak. Yani bunun meali şudur ki arkadaşlar, İletişimle alakalı biraz sürtüşme enerjisi var. Sinir sistemiyle alakalı böyle zihinsel olarak biraz sorgulayıcı etkiler olabilir. Özellikle ayın 18'i civarında kafa karışıklıkları olabilir.
Ben sizin çok mecbur kalmadığınız sürece bu hafta yeni bir şeye başlamanızı uygun görmüyorum. 22 Ocak sonrasında başlamak çok daha hayırlı olacaktır. Bu haftanın diğer önemli geçişi ise arkadaşlar Güneş-Plüton kavuşumu olacak. Güneş-Plüton kavuşumu oldukça önemli. Çünkü bu iki gezegen genel olarak bizlerin kimliksel olarak da biraz değişim dönüşümden geçeceğimizi gösteriyor. Yani burada büyük bir olay beklemekten ziyade Güneş-Plüton kavuşumu demek kimliğimizi sorguladığımız, bazen kısıtlandığımız bir etkiyi getirebilir. Bazı kişiler patron, eş, otorite, bu tarz kişilerle alakalı böyle fikir ayrılıkları yaşayabilir. Yani yeni aya gittiğimiz süreçte arkadaşlar biraz yoğun enerjiler var, spesifik konular var. Evet, harekete geçiyoruz, hareketliyiz artık ama buradaki sorunlar biraz daha bastırılmış düzeyde değil. Onlarla biraz daha yüzleşip ilerlediğimiz etkiler var. Söylenmemişi söyleyebiliriz. Gizli olan açığa çıkabilir. İkili ilişkilerde oldukça özgürleştirici etkiler olabilir. Bağımsızlık ihtiyacı yoğun olabilir. Uzun süredir sorun yaratan, yoran konularla bir vedalaşma durumu olabilir veya kendi enerjinizle alakalı, gelecek planlarınızla alakalı yeni kararlar da gündeme gelebilir. Ve 20 Ocak'ta Güneş Kova burcuna geçiyor. Kova arkadaşlarımın doğum günü kutlu olsun. Ve akabinde hemen ertesi gün zaten 21'inde de Kova yeni ayı gerçekleşiyor olacak. Şimdi Kova yeni ayının detaylarına geçiş yapalım arkadaşlar. Kova yeni ayı Cumartesi günü saat 23.53'te gece saatlerinde gerçekleşecek. Yani aslında cumartesi günü de yenilik enerjisi açısından da böyle çok da verimli değil ama gece saatlerinde yeni ay gerçekleşiyor olacak. Şimdi yeni ay ne demek? Biraz ondan bahsedelim değil mi? Gökyüzünde güneşle ayın yan yana olma halidir. Bir yenilik enerjisi başlar ve biz yeni ay ile birlikte yeni bir yöne, yeni bir karara varırız. Ama yeni ayın tam başladığı gün olmaz da bu ortalama 3 gün sonra önümüzü daha çok net görmeye başlarız arkadaşlar. Şimdi yeni ay yenilik enerjisi. Ben diyorum ki 2023'e yeni ayla aslında başlamış oluyoruz. Artık yeni bir planımız var. Kova yeni ayından bahsediyoruz 1 derecede. 1 derece olduğu için arkadaşlar özellikle bu yeni aydan 1 derece civarı olanlar, yani ilk derecede olanlar çok daha yoğun bir şekilde etkilenecekler. Şimdi buraya baktığımızda kova yeni ayı ne demektir aslında? Buna bakmak gerekiyor. Bilimsel konularla alakalıdır, özgürlükle alakalıdır, teknik teknolojik konularla alakalıdır, gelecekle alakalıdır, uzayla alakalıdır, astrolojiyle alakalıdır. Tüm bunlarla alakalı bir yenilik enerjisi olduğunu bize gösteriyor. Yani geleneksel değildir kova, farklıdır ve sıra dışıdır. Yani burada farklı bir karar, yeni bir karar alma durumumuz var.
Burada hemen böyle bir yeni ay haritasına döndüğümde yeni ayın yükselen burcu terazi. Bu da çok önemli. Yani yeni ay an haritasının yükselen burcu terazi. Bu şunu gösteriyor. İkili ilişkiler, ortaklıklar, danışmanlıklar, hak, hukuk, adalet oldukça önemli olacak. Şimdi burada yükselen terazi olmasıyla birlikte benim dikkatimi çeken şurada şöyle bir detay var. Bir derece Kova burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Juno da Jüpiter'le kavuşum durumda. Yani Juno ile Jüpiter'in kavuşumda olması ve yeni ayda Güneş ve Ay'a 60'lık açı yapması bazı kişilerin evlilikten fayda göreceğini gösteriyor. Mevcut evliliğinizden de bir fayda görebilirsiniz. Bazıları evlilik kararı alabilir. Evlilikle alakalı yeni düşünceler gerçekleşebilir. Bu yeni ayla birlikte yeni tanışmalar da gerçekleşebilir. Yani buraya aslında iki çerçeveden bakmak gerekiyor. Hafta genelinde gerçekten sizi ağırlaştıran konulardan bir özgürleşme etkisi var aslında. Ama diğer taraftan da bazı kişiler için ikili ilişkilerde şans ve fırsatlar gelecek. Tabii ki Venüs-Satürn kavuşumda olacak. Bu da çok önemli. Aslında Satürn biraz daha enerjiyi yavaşlatan bir enerjisi vardır. Venüs-Satürn kavuşumu düzensiz giden ilişkilere yeni bir düzen getireceğinizi gösteriyor. Ama aynı zamanda Venüs-Satürn açılarında kalıcı birliktelikler anlamına da gelebilir. Burada yani aslında biz de ikili ilişkileri sorgulatan bir gökyüzü sistemi olacak. Ama genel olarak bu yeni ayın etkisine baktığımızda bu yeni ayla birlikte hem özgürleşip hem de gelecekle ilgili önemli yeni kararların olacağını söyleyebiliriz. Aynı zamanda burada yeni bir hobiye başlanabilir. Eğlenceyle alakalı, hobilerle alakalı, sanatsal konularla alakalı, ekip çalışmalarıyla alakalı, kalabalık gruplarla alakalı yeni kararlar alınabilir. Aynı zamanda ev, aile, yuvayla alakalı konularda da önemli yeni kararlar alınabilir. Ben burada çok önemli bir detaydan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Güneşle Ay Kova burcunda 1 derecede. Hemen karşısında Lilith Aslan'da 1 derecede. Bu bize şunu gösteriyor arkadaşlar. Burada bir konuyla alakalı, yani üçlü bir konu diyebiliriz. Üç kişinin konu olduğu bir konuyla alakalı olarak bir ayrışma durumu var. Bir yeni karar alma durumu var. Bir rekabet enerjisi, bir hırs enerjisinden sonra aslında iki kişinin bir yol alması var. Yani aslında burada eğer ki ilişkilerle alakalı karmaşık durumlarınız varsa, karmaşık ilişkiler açısından bu yeni ayla birlikte karmaşık ilişkiyi geri planda bırakma durumu olabilir veya sizinle rekabet eden, hırslandıran konularla alakalı olarak bu bir durum olabilir. Bu hırslandıran konu sizi yeni bir karar almaya itebilir. Yani aslında rekabet duygusuyla birlikte yeni bir yöne gitme var. Buradaki tetikleyici olan durum biraz daha sizin gururunuzu, egonuzu incitecek gibi olsa da aslında size kendinizi hatırlatmak isteyen bir evre olacaktır arkadaşlar. Lilith tabii ki çok geri planda, biraz daha karanlık duygularımızı bize gösteriyor. Yani aslında Lilith ayın karanlık tarafıdır. Bizim kendi gölgelerimizle yüzleşeceğimiz bir yeni ay etkisinden bahsedebiliriz. Bu yeni ayla birlikte arkadaşlar yeni bir oluşum. Ama bu böyle bir derece olduğu için böyle çok daha yeni bir fikir aslında. Yeni bir fikir, yeni bir karar noktasına gelinebilir. Bu yeni ayla birlikte kendinizle alakalı radikal bir karar alabilirsiniz. Geleceğinizi hesaba katarak özgürleştirici bir karar alınabilir. Ama sorumsuzluklara karşı dikkatli olmak gerekiyor. Sorumsuz hareketlerle alakalı da stresler olabilir. Şöyle bakıyorum. Evet. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi ben burç bazında değerlendirmelere geçiş yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet. Burçları dinlerken dediğim gibi hem güneş burcunuzu hem ay burcunuzu hem de yükselen burcunuzu dinleyin ki sizin için aslında bu yeni ayın genel sentez etkisini daha iyi alabilin. Çünkü biliyorsunuz ki burç yorumları çok genel etkilerdir. Ve bunları yorumlarken de kendi hayat planınıza göre yorumlayın. Yani biz burada biraz genel etkilerden bahsettiğimiz için sizin hayatınıza uyarlayarak dinlemeniz çok daha kıymetli olacaktır. Evet, koçlar ve yükselen burcu koç olanlar 11. evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Yani aslında bir müddettir Mars'ın retro olması sizi çok yordu, içeriye döndürdü, sorgulamayı arttırdı. Biraz böyle belki agresif durumlar olmuştur yakın çevrenizle alakalı. Belki yavaşlıklar, hareketin yavaşlaması olmuştur. Şimdi onların hepsi artık kapandı, bitiyor ve geleceğinize yürüyorsunuz. Yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Sosyal konularla alakalı, kalabalık gruplarla alakalı yenilikler başlayabilir. Artık sesinizi, sözünüzü daha çok duyurmak isteyebilirsiniz. Burası biraz daha özgürlük ihtiyacının arttığını gösteriyor. Merkür Retrosu'nun da bitmesiyle birlikte kariyerinizle alakalı uzun süredir gerçekleştiremediğiniz kararlarınızı artık bu yeni ayla birlikte hayata geçiriyorsunuz. Fikirlerinizi daha net bir şekilde ortaya koymaya başlıyorsunuz ve sizin için aslında yakın çevrenizin de desteğini alacağınız hareketli bir dönem olacak. Bu dönemi mutlaka ki değerlendiriniz arkadaşlar. Çünkü Jüpiter de sizin burcunuzda. Şimdiye kadar çok anlamamış olabilirsiniz retrolardan dolayı. Jüpiter'in sizin burcunuzda olmasından dolayı nasibiniz için emek veriniz. Yani beklemekten ziyade bu şans ve fırsatı nasıl değerlendirebilirim noktasında biraz daha harekete geçerseniz hayatın fırsatlarını özellikle Mayıs'a kadar oldukça fazla yakalayacaksınız. Eğer ki daha detaylı yıl genelinde yorumlarınızı dinlemek istiyorsanız sizin için çektiğim 2023 yorumları var. Onu da mutlaka dinleyiniz arkadaşlar. Evet. Sıradaki burcumuz boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Bu arkadaşlarımın 10. evinde bir yeni ay gerçekleşecek. Yani kariyerle alakalı bir yeni durum. Yeni bir işe başlama olabilir. İşte terfi durumları olabilir. Kendi işinizde biraz daha Kendinizi daha çok göstereceğiniz durumlar olabilir. Aileyle ilgili yeni bir karar olabilir. Evinizde, hanenizde yeni bir karar durumu olabilir. Uzun süredir geriye çeken yolculuklar, eğitim, sosyal medya veya işte burada baktım hukuksal konularla alakalı gündemleriniz varsa bu yeni ay ile birlikte artık yönünüzü bulmaya başlıyorsunuz. Fikirlerinizi daha net bir şekilde ifade etmeye başlıyorsunuz. Yani artık saklanmak, gizlenmek değil, daha özgür bir şekilde, dışa dönük bir şekilde hareket etmeye başlıyorsunuz diyebilirim. Ve aynı zamanda maddi olarak son dönemde çok harcamalar, giderler oluşmuş olabilir. Yani bir taraftan para geliyor olabilir ama bir taraftan da gidiyor olabilir. Bu dönemde yine parayla alakalı hareketliliğiniz devam ediyor olacak arkadaşlar. O yüzden böyle harekete geçip maddi konularla alakalı bir şeyler yaptığınızda paranın gelişi de size hızlanacaktır. Evet. Sıradaki burcumuz ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. İkizler arkadaşlarımın 9. evinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay ile birlikte uzaklar, yurt dışı, yabancılar, seyahatler konuları aktif olmaya başlıyor. Eğitim, öğretim çalışmalarından faydalar, fırsatlar da yine gündeme gelebilir. Uzaklar, uzak şehirlerle alakalı yolculuk planları, tatil planları olabilir. Böyle yurt dışına falan da gidebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü uzun süredir çok içe döndünüz, geri planda kaldınız, düşünceleriniz çok sıkıştı. Bu böyle sizin için aslında bu yeni ay o kadar özgürleştirici olacak ki çok düşünmekten ziyade biraz daha uygulama noktasına geleceksiniz. Zaten hem Merkür Retro'ydu hem Mars Retro'ydu. Çok büyük sorunlar yaşayan oldu mu bilmiyorum. Ben bir ikizler olarak büyük sorunlar yaşamadım. Aslında hiçbir şey de yaşamadım baktığımızda. Ama bilinçli olarak aslında sistemi yönetmemle alakalıydı. Ama tabii ki bir yavaş ve durgun bir enerji vardı. Özellikle Mars'ın sizde olması da bir takım kişilerle alakalı öfkeli tartışmalara falan sebebiyet vermiş olabilir. Artık ikizler hızlanıyor arkadaşlar. Yani bu yeni ay ile birlikte sosyal çevrenin çok fazla desteğini aldığınız, tatil planları yaptığınız, dışa dönük olduğunuz bir etki var. Lütfen bu şansı, fırsatı değerlendiriniz. Çünkü Mars sizin yükseleninizdeyken sizi birçok konuda harekete geçirecektir. Düşüncelere takılı kalmayın, uygulamaya geçin. Evet. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Sevgili yengeç arkadaşlarımız 8. evinde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu 8. evdeki yeni ay aslında şunu getirebilir. Bir yatırım yapma, ev alma, araba alma, kredi çekme yani veya işte başkasının kaynaklarından fayda görme, birinden bir hediye alma, vergilerle alakalı konular olabilir. Bu hayatınıza göre değişebilir. Yani eşten bir hediye de alabilirsiniz. Yatırım planlamaları da yapabilirsiniz. Parayla alakalı yeni bir kararın olduğunu gösteriyor aslında. Veya içinizde sizi geride tutan konularla alakalı özgürleşme etkisi olabilir. Psikolojik olarak yaşadığınız gelgitlerle alakalı özgürleşme etkisi de olabilir. Çünkü Merkür Retrosu sizi çok etkiledi. Bu Merkür Retrosu da artık bitmesiyle birlikte sizler için Hayatınızda, ekonomik koşullarınızda ilgilendiren bir konuda yeni bir karar alıyorsunuz. Tabii bir taraftan Mars da hala 12. evinizde. Yani bu şunu da gösteriyor. İçeriden içeriye geri planda gizli olan bir konuda fikirsel olarak böyle dalgalanmalarınız da devam ediyor aslında. Ama yine de 2023 yılı genelinde sizin için oldukça güzel etkiler var arkadaşlar. Çok fazla geçmişteki konulara takılı kalmayın. Bu sizi durduran bir etki. Sizin artık hedefler belirlemek ve yön belirlemeniz gerekiyor. Kabuğunuzdan çıkmanız gerekiyor. Bu yeni ayla birlikte de sizin ayağınıza ayak bağı olan konulardan özgürleşiyorsunuz. Yeni alım satımlar da gündeme gelebilir. Evet. Sıradaki burcumuz Aslanlar ve yükselen burcu Aslan olanlar. Aslan arkadaşlarımın yeni ay 7. evinde gerçekleşiyor. Şimdi 7. evdeki yeni ay hayatın geneline yansır aslında arkadaşlar. Ama burasının düz mantık yorumu evlilik, ortaklı işler, işbirlikleriyle alakalıdır. Burada yeni bir karar, yeni bir yöne gitme, hayatınızda sıra dışı farklı konularla alakalı yeni bir karar olabilir. Aslında uzun süredir sizin kafanızı karıştıran konularla alakalı artık bir yön bulmaya başlıyorsunuz. Mayıs'a kadar güzel şanslarınız var. Hareketli olduğunuz etkileriniz var aslında. Tabii retrolar biraz durdurdu. Retrolar biraz kafa karıştırdı size baktığımızda. Şimdi artık o etkiler bitiyor. Artık sorumluluklar, iş konuları, bunlarla alakalı da yön bulmaya başlıyorsunuz ve sosyal hayatta oldukça hareketleniyorsunuz. Yani kafanızı karıştıran, içten içe size sorgulatan konular artık değişiyor. Sizin için tamamen sosyal bir faaliyetleriniz artmaya başlıyor. Aynı zamanda gruplar, ekip çalışmaları ile ilgili de desteklerinizin olacağı bir evrede olacaksınız. Önümüzdeki hafta, hafta genelinde yeni başlangıç yapmayınız. Özellikle 22 Ocak sonrasında yeni girişimler başlatmak için oldukça faydalı. Hafta içerisinde psikolojik olarak gelgit ve dalgalanma olabilir. Bunlara çok takılı kalmayın. Sonrasında gayet enerjiler güzel olacak sizin için. Evet. Sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Sevgili Başak arkadaşlarım. Şimdi 6. evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. 6. ev görev, sorumluluklar, evcil hayvanlar, sağlıkla alakalı alanlardır. Bunlarla ilgili bir yenilik enerjisi var. Yeni bir şey isteyebilirsiniz. Yeni bir şeye başlayabilirsiniz. İşinizle ilgili bir yenilik enerjisi olabilir. Kariyerinizden destekler alabilirsiniz. Özellikle iş yaptığınız kişilerle yeni bir karar durumu gündeme gelebilir. Sağlıkla alakalı olarak bir hayatınıza bir şey, yeni bir şey dahil olabilir. Yeni bir şeyler yaptırmak isteyebilirsiniz veya sağlık sorunları varsa yeni çözümler üretebilirsiniz. Evcil hayvan sahiplenebilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Zaten şöyle bir durum var. Mars Retrosu'ndan siz de hem de Merkür Retrosu'ndan çok etkileşim yaşadınız. Kariyerinizle alakalı ve işinizle alakalı olarak hırsınızın, azminizin de yoğun bir şekilde arttığı etkileriniz olacak. Dışa dönük olacaksınız yani. Ben buradayım diyeceksiniz. Mars'ın gücünü kullanacaksınız. Kariyerinizde hareket enerjisi artmaya devam edecek bir müddet daha arkadaşlar. Sizin için aslında sorumluluklarla alakalı yenilik enerjisi de diyebilirim. Bu hafta genelinde Böyle biraz gerginlikler olabilir, fikir ayrılıkları olabilir. Özellikle işte eşle ve işle alakalı fikir ayrılıkları olabilir. Cumartesi gününden sonra daha çok toparlamaya başlıyorsunuz. Hafta içerisinde olan konularda çok fikir beyan etmeden veya çok kaygılı düşünmeden arkadaşlar görev ve sorumluluklara odaklanmak çok daha iyi olacaktır. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Terazi arkadaşlarım için bu yeni ay çok güzel. Çünkü teraziler de bir hava elementidir. 5. evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bekarsanız yeni bir tanışma gündeme gelebilir. Çünkü Juno ve Jüpiter de 7. evinizde ilişkilerle alakalı şahane bir etkidir bu arkadaşlar. Kalıcı bir ilişki başlanabilir veya mevcut ilişkinizle alakalı yeni bir karar gündeme gelebilir. Burası tabii ki sadece aşk değil. Yeni bir hobiye de başlanabilir. Yaratıcılığınızı ortaya koyacağınız sahneyle alakalı bir yenilik enerjisi de yine gündeme gelebilir veya çocuklarınızla alakalı güzel kararlar da alınabilir. Yani çocuk sahibi olmak isteyebilirsiniz bu yeni ayla birlikte. Bazılarınız da çocukların eğitim hayatı ile ilgili, onların geleceğiyle ilgili yeni planlamalar yapabilir. Yani aslında biraz sizin için bu yeni ayla birlikte bir eğlence durumu var. Lakin şöyle bir durum var. Hafta genelinde bu etki hala biraz yavaş arkadaşlar. Çünkü siz hala hafta genelinde içe dönük enerjileriniz var biraz daha. Biraz daha hesap kitap plan yaptığınız durumlarımız var. Burada 21 Ocak sonrası, hatta 22 Ocak sonrasında bu yeni ayın etkisini hissedeceksiniz. 22 Ocak sonrasında daha özgürleştirici yenilik etkisi hakim olacak. Hafta içerisinde hala ki bir planlama etkisi var. Çünkü Merkür'ün retrosu 18'inde bitecek. O yüzden hafta içerisinde biraz sinirsel olarak gerginlikler olabilir. Onlara çok takılı kalmayın. Sonrası gayet iyi sizin için. Evet. Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Sevgili akrep arkadaşlarım, 4. evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu ne demek? Ev, emlakla alakalı bir yenilik enerjisi var. Aile, anne, babayla alakalı bir yenilik enerjisi var. Bazı kişiler ev satın alabilir, ev değişimi yapabilir, eşya değişimi yapabilir, anne babayla ilgili yeni kararlar alabilir. Burada bazılarınız yer değişimiyle alakalı gündemler olabilir. Aslında bir taraftan da parayla alakalı gündemler var. Yani aslında sizin için hayatınızın temellerinin değiştiği dönemlerden geçiyorsunuz, biliyorsunuz ki. Bu derecelerinize göre değişiyor hangi dönemde bunu yaşadığınız. Burada biraz para çıkışı alakalı gündemler var veya uzun süredir parayla ilgili bir tartışmanız var ise bunu sonuca bağlayacağınız bir evre. Çünkü Mars Retrosu artık para evinizde düzeldi sizin. Burasını 22 Ocak sonrasında beklediğiniz paranın gelmesiyle alakalı bir durum oluşabilir. Zaten sanıyorum ki akrepler için çok para çıkışı olmuştur. Son aylarda ödemeler olmuştur veya para tartışmaları olmuştur. Şimdi onlar değişiyor. Artık beklediğiniz paralarla alakalı bir yenilik enerjisi gelecek. Fikirlerinizi uzun süredir içe dönerekten kendinize sakladığınız durumları artık daha net bir şekilde ortaya koymaya başlayacaksınız. Yolculuklarında sizin için artabileceği durumlar söz konusu.
Evet. Sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Evet. Yaylar için Mars Retrosu onları da etkiledi arkadaşlar. Bir müddettir hayatlarında gelgit yaşadıkları durumlar olmuş olabilir. Şimdi bunlar değişiyor. 22 Ocak sonrasında değişiyor. Böyle üçüncü evinizde bir yeni ay var. Çok güzel. Yeni bir eğitim olabilir, yeni bir yolculuk olabilir. Arkadaşlarla alakalı yenilik enerjisi var. Bu yenilik enerjisi size iyi gelecek. Harekete geçeceksiniz. Beklediğiniz bir konuyla alakalı ben buradayım diyeceksiniz. Fikirlerinizi beyan edeceksiniz. Yola çıkacaksınız, yola düşeceksiniz. Akrabalar, komşular, arkadaşlıklarla da ilgili olabilir bu yenilik enerjisi. Yani hızlanacaksınız. Beklediğiniz, karar alamadığınız konularla alakalı artık hızlanma durumu söz konusu. Bu hızlanma aynı zamanda sizin maddi olarak bir müddettir beklediğiniz konuları da artık alabileceğinizi gösteriyor. Maddi olarak da kalkınacağınız etkiler var. Ancak şunu eklemek istiyorum. Hafta genelinde biraz böyle enerjiler hala dalgalanan bir boyutta. Yeni bir enerjiye, yeni bir şeye başlamak istiyorsanız 22'si 23'ünden sonra başlamanız çok daha hayırlı. Hafta içerisinde herkese de söylediğim gibi bir hazırlık, bir şeye odaklanmayla alakalı, geri planda bir şeyleri revize etmekle alakalı ilgilenilebilir. Bir de çok da fazla yargılamalara düşmemek gerekiyor. Evet. Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Sevgili Oğlak arkadaşlarım, ikinci evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Para evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Uzun süredir beklediğiniz aslında oluşumlar artık olmaya başlıyor ama 22 Ocak'tan sonra. Çünkü hafta içerisinde Merkür Retrosu bitecek. Sizin burcunuzdaki Merkür Retrosu bitecek. Bu size aslında sonrasında bir rahatlama getirecek. Ama 18'inde Merkür Retrosu bitecek. Durağan etkileri falan. Yani hafta içerisinde hala biraz temkinli olmak çok daha iyi olur. Biraz daha eskiyi, geçmişi onarmaya çalışmakla ilgili olabilir. Zihninizin eskide takılı kaldığı konular hala odaklandığınız bir süreç. Şimdi 22'sinden sonra iş, kariyer, parayla alakalı bir yenilik enerjisi var. Yeni bir şeyler alıp satabilirsiniz. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Fikirlerinizi daha özgür bir şekilde duyurmaya başlayabilirsiniz. Sağlıkla alakalı yeni kararlar da gündeme gelebilir. Sağlık konusunda veya evcil hayvanlarla alakalı konularla da ilgilenebilirsiniz. Yani aslında baktığımızda sizler için 22 Ocak sonrasında artık netleştim ve eskiyi geçmişte bıraktım ya da eskideki bir şeyi revize ettim zamanı başlıyor diyebilirim. Önümüzdeki haftayı da yine aynı şekilde etrafınızdaki otorite konumundaki kişilerle, baba, eşle alakalı konularda takıntı yapmadan ilerlemeye özen gösteriniz. Evet. Sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kova olanlar. Sevgili Kova arkadaşlarım, iyi ki doğdunuz. Artık sizin döneminizdeyiz. Hepimiz Kova burcu oluyoruz bu dönemde, biraz daha bu enerjiyi hissediyoruz yani. Ve sizin burcunuzda bir yeni ay gerçekleşecek. Çok şükür, değil mi? Aslında kovalar için Son 2 yılın artık yavaş yavaş emeğini görmeye başlayacaklar ama bu emeğini görmeye başlama süresini bu yeni ayla sınırlamak da istemiyorum. Çünkü 7 Mart'a kadar bir süreç var. 7 Mart'a kadar birçok kova, birçok karar alacak. Birçok değişimler var. Özellikle 25 dereceden sonraysanız 7 Mart'a kadar birçok değişimler yaşayacaksınız. Gerilebilirsiniz. Bunu duyurmak istiyorum size. Gerilebilirsiniz. Stresli olabilirsiniz. Çok bunlara takılmayın arkadaşlar. Satürn sizin güneşinizin üzerinde olacağı için hayat size yeni bir karar aldırmaya çalışıyor aslında, böyle bir durum var. Bu yeni ayla da alabilirsiniz. Şimdi bu yeni ay 1 derecede. Bu yeni ayda bir fikir geliyor size ama 1 derecede olmasından dolayı da hani ne diyelim biz buna, bebek bir fikir, yeni bir fikir. Bu yeni fikir için yola koyuluyorsunuz. Geleceğinizle alakalı bir konu için yola koyuluyorsunuz. Yeni bir karar aşaması var. Yeni bir yola gitme durumu var. Bu uzun süredir sizi yoran, geri çeken konularla alakalı artık harekete geçiyorsunuz. Ne zaman? 22 Ocak sonrasında. Çünkü Güneş de sizin 12. evinizdeydi. Merkür Retrosu sizin 12. evinizdeydi. Bu durum sizi biraz böyle yordu. İçten içe, geri planda kaldı, sessizleştiniz. Şimdi Kova yeni ay ile birlikte harekete geçiyorsunuz. Ben buradayım diyorsunuz. Bir şeyler yapmaya başlıyorsunuz. Uzun süredir beklettiğiniz konuları artık uygulamaya başlıyorsunuz. İşinizle alakalı hızlanmalar yine sizin için iyi olacaktır. Çünkü Jüpiter'in de desteğini alıyorsunuz. Yani bir taraftan Satürn baskısı var ama bir taraftan da Jüpiter'in desteği var. Görev bilinciyle yaklaşan arkadaşlar için gayet güzel etkiler var. Evet. Sıradaki burcumuz ve son burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. 12. evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Şimdi 12. ev gizli kapalı bir alandır arkadaşlar. Burası biraz daha içimize hapsettiğimiz şeylerden özgürleşme etkisi. İç dünyamızda yenilenme etkisi. Şimdi burası biraz uykusuz bırakabilir. Çünkü bir ay boyunca Güneş Kova burcunun 12. evinizde olacak. Biraz daha geri planda kalma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bu yeni ayla birlikte ev, aile, yuvayla alakalı bir takım kararlar alınabilir. Hareketlenmeler olabilir. Aynı zamanda bu yeni ayda rüyalar artışlar olabilir. Rüyalardan haberler de yine gelebilir. Sağlıkla alakalı bir gündeminiz varsa bunlarla alakalı yine bir yenilenme durumu olabilir. Geri planda yaptığınız bir projeniz, bir işiniz varsa bu yeni ay sürecinde sizin için oldukça geliştirici olabilir. Yeni ay 22 Ocak, 21 Ocak'ta. Eğer ki yeni bir girişim başlatmak istiyorsanız 21 Ocak sonrasında yine başlatılabilir. Ama hani sizin için yeni ayla birlikte aslında bir şeye başlamaktan ziyade çok önemli büyük girişimleriniz varsa daha sonra kendi döneminizde, balık döneminizde başlatmanız çok daha hayırlı olacaktır sizin için. Bu dönem aslında siz Satürn'e doğru geçiş yapıyorsunuz. Satürn balık transiti 7 Mart tarihinde başlayacak.
Sizin için genel olarak gündemlerin yoğun olduğu etkiler var. Bu ne demek aslında baktığımızda? Hayatınızla alakalı çok şey değişiyor olacak. Yeni sistem, yeni kurallar, yeni disiplin. Bazen tedirgin olacaksınız ama bazen de artık ben değiştim diyeceksiniz. Yani aslında sizler için bu dönemde geri planda yaptığınız revizasyon işlemlerini, sonuçlarını daha sonra görmeye başlayacaksınız. Balık duygusal bir burç olarak duygularını bir kenara bırakıp kurallar koymayı öğreneceği bir döneme doğru geçiş yapıyor. Eğer ki 2023 yılında sizleri nelerin beklediğini merak ediyorsanız her burç için ayrı ayrı zaten YouTube videosu çektim. Oradan da izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Kova burcundaki yeni ayın tüm detaylarını uzun uzun anlattım. Eğer ki bu yeni aydan siz de daha detaylı bilgi almak istiyorsanız özel danışmanlık da alabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.